Diğer dalgıç kim? Eşlik abi. İki Denizaltı servisi. Haber bu bugün ya.
Sahilleri, plajları kullanıyoruz. Şimdi bu yeni denizaltımızla beraber suyun altını da alternatif turizm olarak suyun altını da kullanma noktasında ciddi bir avantaj sağlayacak. Biz bu ve benzeri aktivitelerin Antalya'da artmasını umuyoruz, destekliyoruz. Bir işletmemiz bunu yurt dışından satın almış, renove etmiş ve Türk turizminin de emrine inşallah bu sezonla beraber artık insanlar sadece denizin üstünü değil altını da görme şansları olacak.
Tankut abi.
Elinden sağ elinde. Evet. Ama oraya ayağa kalkmadan.
Bana doğru bak. Burada ileri geri ve yan hareketleri yapıyorum. Diğer kumandayı.
Pasifik Nemo denizaltısı.
Hazırlıklarımızı tamamladık yaklaşık 2,5 ay önce, ancak sezonun gelmesini bekliyoruz. Nisan ayının 1'i diye açılış tarihini planlıyoruz. Tabii bu o gün yaklaştığında hava şartlarına da bağlı olarak bir gün öncesi bir gün sonrası olabilir. Şu anda Sayın Valimiz için özel bir dalış hazırlığı yaptık. Onun için buradayız. Heyecanlıyız. Çok keyifliyiz, çok mutluyuz. Haftanın her günü, hava şartlarının müsait olduğu her gün, günde minimum 6 ila 9 arası dalış yapacağız. Yılda toplam 70 bin turist ağırlamayı planlıyoruz. Bu Nisan 1'de dediğimiz gibi başlayacak ve Ekim ayı sonuna kadar ya da Kasım ayı ortasına kadar sürecektir. Ama normal sezonumuz Şubat 15'te sonrasında başlar ve seyre devam eder. 1 saat 15 dakika olacak bir turun tamamı. Denizaltımız 110 metreye kadar dalabilen, 6 farklı önlemle sata çıkabilen, denizin altında gayet rahat bir şekilde kalabilen, hiçbir dışarıdan destek almadan seyrini gerçekleştirebilen bir denizaltı. 44 yolcu artı 2 pilot kapasiteli bir denizaltı. Ücret konusunda bir uçak bileti fiyatı gibi aşağı yukarı değerlendirebiliriz. Yani 200 lira civarında olacaktır kişi başı ücreti. Elbette bunun maliyetlerini henüz bilmiyoruz. Yıl sonu oluşacak maliyetleri planlamalardan, bütçelerden sonra göreceğiz ama bu yılı bu şekilde kapatacağımızdan eminiz.
Denizaltının kaptanıyım. Gemimiz Antalya'ya geçtiğimiz yılın başlarında getirildi.
Sayın Valim.
Yabancılar teknik herifler.
Bir saniyenizi rica edeceğim. Ben öne geçeyim.
Tahsin Hocam döndürüyorum şimdi.
WhatsApp.
Ama işte buraya da resif mesif yapmak lazım.
Arkada o, önde bu. Niye bekledik sizi?
Vallahi özlemişsiniz ondan da.
Evet.
Kaptanım.